Taksim Meydanı'nda dün polis müdahalesinin yaşandığı saatlerde Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nde de protesto gösterisi vardı. Polis ve avukatlar arasında yaşanan arbede sonucunda elli avukat yaka paça gözaltına alınmış ve akşam saatlerine doğru Cumhuriyet Savcısının talimatıyla hastanedeki kontrolün ardından serbest bırakılmıştı. Fakat bu olay Marmaris'te bulunan avukatları da ayaklandırdı ve bugün Marmaris Adliyesi önünde cübbelerini giyerek toplanan yaklaşık elli avukat meslektaşlarının gözaltına alınmasını sloganlar ve alkışlar eşliğinde protesto etti.
Tayyip şaşırma, avukata dokunma. Tayyip şaşırma, avukata dokunma. Direniş, her yer Taksim, her yer direniş, her yer Taksim, her yer direniş.
Muğla Baro Başkanı Mustafa İlker Gürkan'ın konuyla ilgili açıklamasını okuyan baro temsilcisi Avukat Volkan Uysal, kanun ve düzen egemenliğinin polis istediği her yerde herkese her şeyi yapabilir olmadığını söyledi. Türkiye'nin polis devleti olmadığını ve olmasına da izin verilmeyeceğini vurgulayan Uysal şöyle devam etti.
TÜRKİYE polis devleti değildir ve olmasına izin verilmeyecektir. Bugün Çağlayan'da avukatlar adliyeden atılmışlardır. Adliyeden atılan avukatlar dışarıda gözaltına alınmışlardır. Avukatı gözaltına alanlar savunma hakkını, savunma hakkını nezarete alıyor. Milletin gözü önünde en sert yöntemlerle göstere göstere yapıyorlar bunu. Amaç gözdağı vermektir. Avukatların korkutularak susturulduğu ve durdurulduğu dünyada görülmemiştir.
Neden avukatlara saldırıyorlar diye soran Uysal, avukatların hakikatin ve halkın peşinden koştuğunu savunarak avukatlara saldıranların halkın hak arama hakkında ve olanaklarına saldırdığını ileri sürdü.
Avukatları adliyeden atmak ne demek? Savcı da sen, hakim de sen, şimdi avukat da sen. Sen kimsin? Unutma, zulm ile abat olanın akıbeti berbat olur. Avukatlar susarsa kim konuşacak? Avukat adliyede konuşmazsa nerede konuşacak? Siz kimi neden susturmaya çalışıyorsunuz? Siz avukatları susturacağınızı, durduracağınızı mı zannediyorsunuz? Avukatı gözaltına almanın yasal koşulları belli. Kanuna açıkça aykırılık, keyfilik ve bunlara eşlik eden zorbalık. İşte polis devleti budur. Avukata, kalk, avukata kalkan el, adalete kalkmış eldir. Unutulmamalıdır ki hiçbir kuvvet, hele ki zorbaca uygulanan hukuksuz güç hiçbir zaman biz avukatları susturamayacaktır. Hak, özgürlük, onur. İşte avukat budur. Avukat yoksa adalet yok.
Basın açıklamasının ardından adliye binasına geri dönen avukatlar akşam düzenleyecekleri yürüyüşle tepkilerini sürdüreceklerini kaydetti.
Akşam sekizde cübbelerle Atatürk Meydanı'ndayız arkadaşlar.